Günaydın. <laughs> İki aydır falan vlog çekmediğim için vlog çekme kararı aldım. Gel kızım. Ee, çünkü vlogda çekecek hiçbir şey bulamıyordum ama bugün dışarı çıkacağım. Saçma sapan şeyler yapacağım. Yani ne yapacağımı da hiç bilmiyorum. Ee, bir tane arkadaşımla buluşacağım. Ona bir şeyler yapacağız falan. Dışarı çıkacağım. Tam çıkacaktım aslında yarım saat önce. Mutfağım bir anda dişlerimi fırçalarken fışk diye su akmaya başladı. Mutfağın borusu patlamış. Gelince onu da yapacağız falan. Öyle. Şimdi arabayla ta Dikmen'e kadar gideceğim. Yani yarım saat yol gideceğim. Tam da iş çıkışına denk geliyor. Ay. Hadi bay. Aa, tampon düştü. İşte onu bekliyoruz, şey yapacağız. Ya polis çağıracağız ya da şey hani sanayici gelecek bakacak falan yani. İşte durduk yere. Neyse ben hissetmiştim demiştim sana. Tamam sen anlat. Ben çok gergin olduğum için anlatamam. Düz tutarsan ama iyi olur. Hani kendi YouTube izliyormuşsun gibi düşün.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yine bir kadın sürücü vakasıyla karşı karşıyayız. <laughs> Şaka şaka.
İnanamıyorum sana.
Bu sefer bu sefer ne?
Bunların hepsini keserim görürsün.
Kesecek.
Kesersem görürsün bunları. Kadın şoförler.
Hayır ya, olmaz öyle. Ama bu sefer bir istisna oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz bu seferki kadın sürücümüz bu sefer haklı. İnanabiliyor musunuz? Bu sefer haklı yani.
İnşallah seni linçlerler de görürsün.
Oo, ben linçlenmeye alışığım.
<laughs> Instagram'ını yazacağım aşağı.
Ben linçlenmeye alışığım ya, bir şey olmaz. Evet, ne düşünüyorsun? Kaza, ilk kazan hakkında ne düşünüyorsun?
İndim arabadan, adamın üzerine yürüdüm. Gözlüğümü çıkarttım. Adama dedim ki sen ne yapıyorsun ya, salak mısın dedim. Adama azıcık hakaret de ettim. Ondan sonra önündeyim görmüyor musun dedim. Ara yoldan çıkıyorsun dedim. Sinyalimi yaktım dedim falan.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar.
Adam korktu. Ne bağırıyorsunuz falan <laughs> diye.
Bu sefer kadın sürücü olarak haklı olmasına rağmen bu sefer de caygara çıkarıp haksız duruma <laughs> düştü diyormuşum.
Ama adam Allah'tan adam iyi bir insan da şey yaptı yani.
<laughs> Evet, adam gerçekten iyi bir insan.
Pilot falan diye düşünüyorum sence? O WhatsApp profil fotoğrafındaki şey hava şey gibiydi değil mi biraz?
Olabilir. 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 Sorsak mı?
Hani soracaktım da ayıp olur diye sormadım.
Niye ya, ne olacak?
Yusuf adamın adı. Burayı bipleyeyim değil mi? <laughs> Sen sevdin bu işi.
Ha, Google'a yazalım. Google'a yazalım. Çıkar belki.
Baksana bu ne? Bir şey yazıyor, okuyabiliyor musun?
Bunun havacılıkla hiçbir alakası yok bu arada. Bu anıt gibi bir şey.
Savaşçı belki Yahya. Savaşçı mı? Gelin, parmaklarım donmuş.
Saçlarım dağılmış.
Yıllardır bize işte yüz on iki şu falan diye öğrettiler ya.
Hı.
Bir an trafik polisinin numarası kaç diye bulam hatırlayamadım. Ayrı mıydı?
Onların hepsi birleşti.
Birleşti mi?
yüz elli beşte birleşti galiba ya da yüz on ikide mi birleşti? İkisinden birisi.
İş.
O mu?
Dur Ankara yazayım. Evet sanırım. Ne ki bu? Müfettiş miymiş? Ha, Bursa diyordu ya.
Hmm.
Baş...
Sağlam bir şey oluyor. <laughs> Ben de bilmiyorum ama bayağı sağlam bir adama çarptık.
Bu gayet şey bilgiliyiz değil mi? <laughs>
Evet. Adamın ne iş yaptığını bilmiyorum ama sana bayağı sağlam bir adam çarpmış.
Evet.
Evet.
Millet şey yapar ya, böyle bir tane araba çarpar da böyle aşık, aşık olurlar falan.
Aşık mı oldun yoksa?
Bir de benim çarptığım adama babam <laughs> yüzünden adam çarpmış. Hani öyle olur ya, birine çarparlar bir aşık olurlar falan, kitlenirler falan.
Hı.
Allah'tan Ankara'nın yobazları çarpmadım, öyle düşünmek lazım.
Evet, düşünsene sen gidip böyle Şahin süren bir tane dallamaya böyle aşık oluyorsun falan. Koyardı yani.
Sevdin sen bu işi.
Ufak tefek tecrübelerim var ya.
Dunk Bros T R.
Aa, stalkladın mı?
Hmm.
Nasıl videolar? Gerçi sen basketbol anlamıyorum demiştin.
Güzel. Ben anlamıyorum aslında. Zıplayıp vuruyorsun sadece, onu anladım.
Evet. Zaten olay da o.
Günoş, e, geçen en son videoyu nerede kapattım hatırlamıyorum ama muhtemelen arabada işte kaza yaptığım zaman kapatmıştım çok tilt olup. O şekilde arabayı bağlayıp eve getirdim. E, tek başıma, arkadaşım gitti. Ondan sonra e, sanayici aradım. Sanayide yüzde yüz kusur onda çıktı yani sigorta şirketine gönderildiğinde bilgiler. Şimdi arabamı bir hafta sonunda tekrar almaya gidiyorum. Bir haftadır, <laughs> koca bir haftadır arabasızım. Gerçekten arabasızım. Şimdi e, arabayı almaya gideceğim. E, bunları tek başıma yapmak çok zor ama yapacağım, başaracağım. Bunların hepsini de bugün editleyeceğim ve yarın YouTube'a atacağım. Şimdi e, banka kartımı da kardeşim götürdüğü için kartım yok. Şuradan gidip kart alıp onun kartına para atıp bugün onun kartını kullanacağım. Şimdi gidiyorum. İçime içlik giydim. Yani tight, normal. Bir tane tight. Saçımı açsam mı? Neyse sonra bakarız.
Alo. Asansör bekliyorum. Yetişemeyeceğiz herhalde otobüsü de ben taksiyle gideyim Kızılay'a kadar en azından. Yani. Ya zaten yetişemem ki. Daha para çekeceğiz ya. Hadi geliyorum, bye. Hayır. Buradayım ben. Geleceğim. Hayır. Bu çocuğun delilikleri. Hala bağırıyor. Ne kadar çok duyuluyormuş apartmanın içinden kekin sesleri. <laughs> O zamandır dışarı çıkmıyorum ki. <laughs> Kar yağdığını ve bot giymem gerektiğini unutmuşum. <laughs> Spor ayakkabıyla vanslarım açıkmış. <laughs> Nasıl gideceğim? <laughs> İnanamıyorum kendime ya. Böyle bir hatayı nasıl yapabildim? Spor <laughs> ayakkabıyla dışarıda yürüyorum şu an, karda spor ayakkabı ya. Salak mıyım neyim? <laughs> Ayakkabılarım mahvolacak. Şu yola bak. İnanamıyorum. Gerçekten. Ne bileyim ayol, kimse bana söylemedi ki. Karda bot giyilmesi <laughs> gerektiğini. Yola bakın şimdi. Ya. Allah'ım ya, düşmeyeyim. Burada bir kere düşmüştüm.
Ha, iyi. Yürü.
Taksiyle gideceğim. Selam. Agiş, ne haber?
Agiş ne be?
Kola kas, enerji.
Ne? Ne diyorsun ya?
Enerji şey diyor ya.
<laughs>
Enerji şey diyor ya Agiş.
Allah ne bileyim ben enerji dedim. İnsan değil.
Ben de B K G bir de enerji izliyorum zaten. Bir de kendime. Sadece beni izliyorsun değil mi?
Kendinde mi güzel? Egoist.
Sadece beni izliyorsun.
Ha.
İşte görüyorsunuz değil mi? Best friendlik böyle bir şey.
Lastikçi aslında illa
Şimdi o zaman lastikleri almıyoruz.
Yani lastikli.
Hafta içi Yunus'la beraber gidip.
Ha, Yunus'la mı gideceksin? İyi, daha iyi.
Hı hı. Beni al gel kuyumcudan <laughs> dedi. Geçen gelmiş zaten, bakmış arabaya söyle.
Yunus... Ha, iki gün önce geldi aracı, aracı bunun aracı bendeydi.
Hı hı. Şey mi? Juliet mi?
Ha, Juliet mi?
Çok güzel araba.
Bana I B A N numarasını şey yaparsan, gönderirsen WhatsApp'tan, tamam mı?
Tamam. Çıkınca göndereyim.
Ha, tamam, WhatsApp'tan gönder.
Hı hı.
Benlik başka bir şeyim yok. Aracını alabilirsin.
Tamam. Su ekleyebilir misin abi?
Ha, su ekleyelim, onu unutmayalım. Tamam, onu halledelim aslında.
Araba alacağım ama şey e, bir de şey yapacak. Arabanın hiç suyu yoktu, su koyacak abi. Hayrına. Nereyi çekiyor ki şu an? Almasınlar seni benden ayrı. Savrulur saçlarından hayat. İşte ben de işte ben de bana uwu diyorlar ama ben her gün sanayilerde geziyorum arkadaşlar. Sizsiniz uwu.
Gerek değil değil mi ya bu? Yok. Komple bidonu, bidonu aldı bu.
Yanlış yere mi döküyoruz acaba?
Suyu dökmüyoruz, ben öyle biliyorum. Çok
Ana anahtarı nerede arabanın? Arabanın içinde de şey, en son spora giderken yanıma çorba almıştım. O kalmış. Adamlara ayıp oldu. Arkamda kimse yok değil mi? Kemerimi takayım. Navigasyonu açacağım. Onu yaptı adam. Bir tane de çizik vardı. Ekstra o da gitmiş. Arabanın suyu yoktu. Suyunu e, ekledi. Rahat mıyım? Her şey, bütün ayarlarım bitmiş ama. Ondan sonra işte şimdi eve kadar gideceğim. Ev yolum uzun. Ee, eve gittikten sonra da vlogu muhtemelen kapatırım evde. Sonra da bunu editleyip atarım. Şimdi yola çıkalım. Hadi bay bay. Şimdi şöyle koyayım.
Arabayı arabayı nasıl park ettiğimi, dur video, video çek. Arabayı nasıl park ettiğimi göstereceğim. <laughs> Şuna baksanıza, o kadar yol geldim bir saattir hiç zorlanmadım. Şu kadarcık yeri dönerken çok zor girdi yani. <laughs> Yollar çok iyiydi anne. Bakın arabanın hiçbir şey kalmamış. Kendinden bir çiziği vardı alırken o bile gitmiş yani. Evet, yeni araba gibi olmuş. Şimdi ben eve çıkıyorum. Ee, eve çıktıktan sonra açarım kamerayı. Bye. Ne diyorsun annene? Kamera çekiyor, video çekiyorum. <laughs> Biri bana dışarı çıkmadan önce bot giymem gerektiğini falan söylemeli yani. Şuna bak. Şuraya kadar kar geliyor bu arada. Bizim iş kenarına kadar. Bu halat da şey, e, arabanın düşen arka poposu için bakkal bağlamıştı götüremem diye. Ay hadi kapan. Onu istemişti geri, onu elimde getirmiş. Bakkaldan sigara, işte kola falan sipariş vereceğim. Bunu da adama geri vereceğim. Ee, muhtemelen videoyu burada kapatırım. Ee, yarın yeniden video çekmeye başlayacağım. Lastik falan alamadım çünkü bugün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Twitch linkimi aşağıya bırakıyorum. Hepinize öpüyorum. Bye. Günaydın. Gel. Ay pis o, pis pis. Öpücük ver anne. Öpücük ver kızım. Bye.